Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz hikaye. Hikaye nedir arkadaşlar? Hikaye yaşanmış ya da yaşanması mümkün olayların işte kişi, yer, zaman öğelerini kullanarak anlatıldığı kısa edebi yazılara biz hikaye diyoruz arkadaşlar. Hikayede bir edebi metin olduğundan yine duygularımızı, hayallerimizi bize yansıtmak durumundadır. Hikaye romana göre işte daha kısa, karakter sayısı olarak daha sınırlı. Yine yer ve zaman hikayede romana göre daha sınırlıdır arkadaşlar. Gelelim hikayenin yapı öğelerine. Birincisi olay. Mutlaka hikayede hikaye bir olay etrafında dönmelidir. Dolayısıyla olay hikayenin en önemli yapı öğelerinden birisidir arkadaşlar. Olay nedir? Hikayede işte ele alınan <clears throat> kahramanın başından geçen olaylara ya da durumlara biz olay diyoruz. Olay örgüsünde mutlaka bir neden sonuç ilişkisi olmalıdır ki bu etkileyici olsun arkadaşlar. Yine olayda mekan, çevre tasviri vardır. Fakat bu detaylı, ayrıntılı bir şekilde bir tasvir söz konusu değildir arkadaşlar. Yine kahramanın özellikleri de çok detaylı değil, daha yüzeysel bir şekilde karşımıza çıkar. Geçiyoruz bunu. Geldik zaman. Mutlaka arkadaşlar hikayede bir zaman kavramı vardır arkadaşlar. Yani bu kısa bir zaman dilimi içinde geçer. Genellikle hikayenin kullanıldığı zaman dilimi geçmiş zamanla karşımıza çıkar. Yani hikaye bize geçmiş zaman dilimiyle aktarılır. Geldik yere, yani çevre. Dolayısıyla olaylar arkadaşlar bir çevrede gerçekleşir, bir çevrede geçer. Biz buna mekan diyoruz, çevre diyoruz. Ama yine diğer öğelerde olduğu gibi bunda da ayrıntılara, detaylara pek fazla girilmez arkadaşlar. Geldik kişi, yani karakter. Yani bu olayda, durumda yaşayan kişi, kimse, tip diye adlandırabiliriz. Hikayede bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Kişi sayısı azdır, sınırlıdır. Yani roman gibi çok geniş bir kişi kadrosuna sahip değildir. Sadece bakın burada hikayede kişiler betimlenirken, tasvir edilirken sadece hani önemli özellikleri ön plana çıkılır. Yani yine burada da detaylı bir tasvir, detaylı bir tanımlama söz konusu değildir arkadaşlar.
Gelelim bizim edebiyatımızdaki hikayeye. Edebiyatımızda hikaye aslında arkadaşlar yani bugünkü anlamıyla Tanzimat edebiyatıyla karşımıza çıktı. Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı Biz Letaifi Rivayat adlı eseri edebiyatımızdaki ilk hikaye olarak adlandırıyoruz arkadaşlar. Bunu da unutmayalım. Yine Ahmet Mithat Efendi'nin yazdığı kıssadan ise Emin Nihat'ın yazdığı Müsameretname de bizim Türk edebiyatımızdaki ilkler olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Evet, yine yani bugünkü anlamıyla teknik olarak Letaif-i Rivayat'ın dışında küçük şeyler de yine ilkler arasındadır arkadaşlar. Sami Paşazade Sezai'nin yazdığı Küçük Şeyler adlı hikaye yine edebiyatımızdaki önemli hikaye örnekleri arasındadır. Unutmuyoruz, ilk hikaye Letaif-i Rivayat. Geldik Servet-i Fünun edebiyatında. Arkadaşlar bu dönemde genellikle hani roman ağırlıklı olduğu için hikayeye yani pek fazla bir rağbet görmediğinden çok da fazla yaygınlaşmamıştır ama yine Halit Ziya Uşaklıgil bu dönemde hikayenin önemli temsilcilerindendir. Geldik Milli Edebiyat dönemine. Yani hikayenin zirve yaptığı bir dönem. Özellikle Ömer Seyfettin sayesinde, ki bilmeyen yoktur Ömer Seyfettin'i, bu dönemde hikaye daha da bir ilgi görmüş. Özellikle dilin sadeleşmesiyle, halka yayılmasıyla bu eserlerin hikaye önemli bir yer edinmiş arkadaşlar. Ve Cumhuriyet dönemi. Yani en başarılı eserler bu dönemde verilmiştir. Neden? Artık her şey yani yerli yerine oturmaya başlamış. Dilde daha da sadeleşme, işte dil bilgisi kuralları, yazım kuralları, her şey bu dönemde daha da bir oturduğundan dolayısıyla yani hikayenin de diğer türler gibi zirve yaptığı dönem Cumhuriyet dönemidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu cümleye özellikle bakalım. Hani bizdeki ilk hikaye Letaif Rivayattı ama bir hikayenin de dünyadaki ilk temsil, yani ilk yazarı Giovanni Boccaccio'dur ve yazdığı eser Decameron hikayeleridir. Bunu lütfen unutmuyoruz. Yani dünya edebiyatında yazılmış ilk hikaye Giovanni Boccaccio'nun yazdığı Decameron adlı hikayedir. Bunu da unutmuyoruz arkadaşlar. Aslında hikayenin temelini fabullar, yani masallar oluşturmaktadır arkadaşlar. Bunlardan hareketle esinlenerek hikayeler ortaya çıkmıştır. Ama biz Binbir Gece masallarını masal olduğu için hikaye olarak sınıflandırmıyoruz. Lütfen bu ayrıma dikkat edelim. Dünya edebiyatındaki yazılmış ilk hikaye Giovanni Boccaccio'nun yazdığı Decameron hikayeleridir. Evet, etkinliklere geçiyorum. Şimdi geldik hikaye türlerine arkadaşlar. Birincisi olay hikayesi. Dünya edebiyatındaki temsilcisi Maupassant olduğu için arkadaşlar Maupassant tarzı hikayede denilebilir. Yani karşınıza Maupassant tarzı hikayede çıkabilir. Olay hikayesi diye de karşınıza çıkabilir. Bu tabirleri unutmuyoruz. Bu adı üstünde olay hakimdir arkadaşlar. Aktarılan olay belirli bir akış içinde bize verilir. Yani az önce bahsettiğim gibi çok sınırlıdır her şey. Kişi tasvirleri, işte olaylar, mekanlar ama en önemli unsurumuz merak arkadaşlar. Merak konusu. Olaylar yine serim, düğüm ve çözüm bölümleriyle aktarılır. İşte serim hikayenin giriş bölümü, düğümde olaylar verilir. Merak duygusu ön plandadır. Çözüm bölümünde de bu olaylar çözümlenir ve merak duygusu giderilir arkadaşlar. Dünya edebiyatında az önce bahsettiğim gibi Guy de Maupassant olduğu için temsilcisi, yani bu abimiz bu akımı başlattığı için Maupassant tarzı hikayede denir. Bizdeki temsilcileri ki çok fazla çıkar sorularda Ömer Seyfettin, Refik Halit Karay ve Reşat Nuri Güntekin'dir arkadaşlar. Unutmuyoruz. Olay bazlı bu olay hikayesi merak unsuru ön plandadır. Geldik durum hikayesine. Yine durum hikayesinin de temsilcisi Anton Çehov olduğu için buna biz Çehov tarzı hikayede diyoruz arkadaşlar. Bu hani bir bütün halinde değil de sadece bir anı, bir kesiti karşımıza çıkarır arkadaşlar. Bakın burada merak ikinci plandadır. Yani bir kesit, işte günlük yaşamdan bir durum, yani atıyorum sabah kahramanın yaşadığı sabah dilimine ait olayları bize aktarabilir. Yine kişisel düşünceler, duygular tüm edebi eserlerde olduğu gibi bunda da arkadaşlar aktarılabilir. Bakın burada da giriş, gelişme, sonuç bölümleri bize durum hikayesini aktarır. Olay hikayesinden farkı arkadaşlar, olay hikayesi bir bütün halinde, durum hikayesi sadece bir kesiti, yani yaşamdan bir kesiti bize aktarır. Ya bu bir mevsim olabilir, işte bu bir sadece bir gün olabilir, günün bir saati olabilir ya da işte atıyorum bir yıl olabilir ama bize mutlaka bir kesit sunar arkadaşlar.
Dediğim gibi dünya edebiyatındaki temsilcisi Anton Çehov olduğu için bu türe özür diliyorum, Çehov tarzı hikayede denir. Lütfen bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, bizdeki temsilcileri de gördüğünüz gibi Sait Faik Abasıyanık ki çok baskındır arkadaşlar. Bu da yine sorularda sıkça karşımıza çıkar ve Memduh Şevket Esendal arkadaşlar. Diğer dersimize geçmeden önce dersimizi burada noktalayalım arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.